Tekrardan merhabalar, ben Doğukan. Bugün sizlere Valheim ya da benzer oyunlarda güncelleme geldiği zaman nasıl oyunu update edebileceğinizi göstereceğim. İlk olaraktan bizler oyunu kurduğumuz zaman masa üstünde Steam klasörünü aktif bırakıyoruz. İçerisinde oyunu kuruyoruz ve masa üstümüze kısa yol gönderiyoruz. Steam C M D'yi çalıştırıyoruz. Akabinde eğer ki oyunumuz hesap girmeden yüklemeyi destekliyorsa bağlantımızı yapıyoruz. Steam serverlarına bağlanmayı bekliyor. Bağlantı kurdu. Yapmamız gereken gerekli update komutunu girdikten sonra oyunun kendine ait olan Steam'deki kodunu girmektir. Akabinde update diyebilirsiniz. Burada kısa bir bekleme süremiz oluyor. Gördüğünüz gibi indiriyor. Güncellemeleri yapıyor. Yaptı. Şimdi tekrardan kontrol ediyor. Akabinde güncellememiz sağlandı. Buradan çıkış yapıyoruz. Akabinde sunucumuzu tekrardan başlatabiliriz.